Bir varmış da bir.
Eski zamanlarda uzak bir köyde cimri mi cimri bir adam yaşarmış. Öyle cimriymiş ki bu adam cimriliğinden evlenemiyormuş bile. Çocuk besleyeceğime tavuk beslerim daha iyi. Hiç değilse civcivlerim, yumurtalarım olur, onları da satar, parasını biriktiririm diyormuş. Evinin bahçesinde içi tavuk dolu kocaman bir kümesi varmış. Kendisi çok az yemek yediği için tavuklarına da az yem verirmiş. Bazen tavuklar açlıktan komşu kümese gider, oradaki tavukların yemlerinden yerlermiş. Cimri'nin köyünde bir de kurnaz tilki varmış. Tilki bir gün ormanda kendine yiyecek ararken gözü ağaçtaki papağana takılmış. Acaba bu papağan benim karnımı doyurur mu diye düşünürken papağan tilkiye seslenmiş. Hey tilki kardeş, kısmetini havada arama, burnunun dibinde ara. Tilki yere bakınca çiçeklerin arasında altın bir yüzük görmüş. Yüzüğü yerden alıp havaya fırlatmış. Neyin nesidir diye koklayıp yalamış. Sonra yüzüğü kuyruğuna takıp havalı havalı yürümeye başlamış. İşte ne olduysa o sırada olmuş. Bizim kurnaz tilki güzeller güzeli bir peri kızına dönüşüvermiş. Bu sırada bizim Cimri de ormanda kendine bedava yemek aramak üzere dolaşmaya çıkmış. Ormanın derinliklerinde peri kızını görmüş. Peri kızı yüzünü dönünce bizim Cimri'nin aklı başından gitmiş. Kızı görür görmez bin canla aşık olmuş. Dayanamamış sormuş. Ey güzeller güzeli kız, söyle bana kimsin sen? Ben peri kızıyım. Ne yer ne içersin? Ne yerim ne içerim. Peri kızları yemezler, içmezler. Cimri, oh tam bana göre bir kız, ne yemesi var ne içmesi, onunla evlenirsem hiç para harcamam diye düşünmüş ve kıza, peki giysilerin eskirse ne yaparsın? Perilerin giysileri eskimez ki. Yıkanmak için odunu sabunu nereden bulursun? Periler yıkanmaz ki. Cimri bu duruma çok sevinmiş. Bu peri kızı hem masrafsız hem de çok güzelmiş. Hemen kıza evlenme teklif etmiş. Kız da niye olmasın demiş. Peri kızıyla Cimri el ele evin yolunu tutmuşlar. Eve gelmişler. Kız yemek yememiş, su içmemiş. Cimri sormuş. Peri kızları uyumazlar mı? Uyurlar uyumasına ama dışarıda. İçeride uyumak onlara uğursuzluk getirir. Dışarıda üşümez misin? Yağmurdan ıslanmaz mısın?
Sen bana büyük bir çuval ver. Ben onu üstüme atayım, kümese yakın bir yere kıvrılıp uyuyayım. Cimri kabul etmiş. Kız çuvalı üstüne örtüp kümes duvarının dibine uzanmış. Cimri de yatağında horul horul uyumuş. İçeriden gelen horultuları duyup Cimri'nin uyuduğundan emin olan kız yüzüğü koklayıp yalayıp anında tilki oluvermiş. Hemen kümese dalmış. Tavukları, horozları birer birer çuvala sokmuş. Çuvalın ağzını büzüp dişlerinin arasına sıkıştırmış ve ormanın derinliklerine doğru hızla uzaklaşmış. Cimri sabahın ilk ışıklarıyla kalkmış ve sevgili eşini görmek için dışarı çıkmış. Bir de bakmış ki ne peri kızı var ne de tavuklar. Hepsinin yerinde yeller esiyor. Cimri deliye dönmüş. Başlamış saçını başını yolup dövünmeye. Sesini duyan komşular dışarı çıkmışlar. Ah komşular, vah komşular, tavuklarım çalındı, gitti, yok oldu, ne olur bana yardım edin, ben şimdi ne yaparım? Komşuları Cimri'nin bağırıp ağlarken yaptığı garip hareketlere kıs kıs gülüyorlarmış. Sonra acımış komşuları Cimri'nin haline. Yemeyenin malını yerler. Bak sen yemedin, tilki yedi demişler. Sonra da alıp onu evlerinde misafir edip yemeklerini paylaşmışlar. Cimri mahcup şekilde yemiş yemeğini. Yaptığı hataları da anlamış anlamasına ama iş işten geçmiş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri masalı anlatana, biri dinleyene, diğeri de paylaşmanın kıymetini bilenlere.
Anadolu masalları gençlerin paletinden Anadolu.